Evet sevgili dostlar, burası tarihi Mardin e, çarşısı ve önünde görmüş olduğunuz Kasım Tuğmener Camii Şerifi, tarihi cami. E, hemen yanında da Kayseriye çarşısı var.
Yavaş yavaş yap. Zaten size soru.
Pardon.
Şey, şey yaptıkça yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Kayseriye çarşısı. Maşallah.
Ne bileyim.
Kayseri'ye. Kayseri'ye. bin üç yüz yıllık çarşı. Burada mı çarşı?
Tamam işte. Kemere bak diyorum bulabilirsen.
Ne için geldik buraya?
Gezmeyi oğlum. Gezmeyelim mi?
Bu, buraya buraya Türkiye'ye. Ne için geldik?
Bura bayağı uzunmuş ha. Gel. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Hoş bulduk, hayırlı işler abi.
Ne için geldik baba? Ne için ne baba?
Bakıyoruz oğlum, geziyoruz.
Bunu buraya buraya.
Buranın ismi bizim mem- memleketin adı. Kayseri'ye yazıyor ya. O yüzden merak ettim. Merhaba kedi. Ha bu da Kayseri kesin.
Ya keşke sevebilseydim. Orada kedi var, baksana abi ya. Ben bir şey satın almayacağız. Öyle mi?
Bilmem.
Ben doğru mu anlıyorum?
Belki de alabiliriz.
Alır.
Yürü git. İşin gücün para harcatma.
Niye baba? Para harcatmak değil. Hediye harcatmak. Benim derdim hediye harcatmak, bu kadar. Neden?
Gel oğlum.
Ne güzelmiş ha.
Evet, çok güzeldi.
Ne güzel satıyorlar.
Evet, çok güzel satıyorlar. Burada her yer tarih kokuyor. Bakırcılar, ahşapçılar.
Ben çaldım mı Rabia?
Eski ayakkabılara bak. Mardin yöresine ait yazmalar. Vay, şuraya bak şuraya. Efsane.
Anne! Anne!
Bitmeyen şehir.
Anne! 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 Bana
Anne!
Evet, Ulu Cami'de geldik. Burası Ulu Cami sanırsam. Bura neymiş? Baksana. Tarihi bir yer. <clears throat> Her yeri tarih, her yeri tarih maşallah.
Baba, Mevlana elbisesi alak mı bana?
Gerçekten de Mardin'e doğuya gezmeye gittiğinde Mardin'i gezmediysen doğuya gitmemişsindir diyen birkaç kişi, Mardin'e gitmediysen doğuya hiç gitmemişsindir diyen birkaç tanıdığım olmuştu.
Mevlana'ya benzedi.
Tanıdığım derken gezdiğimiz yerlerde ama ha- haklılarmış. Burası enfes bir yer, çok farklı bir yer.
Anne. Salmayı bilmiyordum ya, artık öğrendim. Onu Mevlana elbisesi almak gerekiyor. Bak türkü çalmayı öğrendim. Ben de ben
Evet, Mardin Çarşısı. Burası ana caddesi. Mardin özgü kıyafetler. Burası da Ak- Aktar.
Ne güzel. Keşke benim olsun.
Keşke senin olsa.
Baksana sen bir ayakkabısı bile yapmışlar. Eski bir şey normal değil.
Bura mı acaba? Sabunlar ne güzel kokuyor.
Şöyle bir taraftan olur.
Bura mı acaba?
Her tarafta buram buram tarih kokuyor.
Bu ayakkabının
Aynı Taksim'deki e, şey neydi? E, Karaköy merdivenlerine benziyor. Renkli merdivenlerine. Gel oğlum. Evet.
Turist babam benim.
Ne ne ne, ne dedin ne dedin? Ne dedin?
Turist babam benim.
<laughs> Turist değil oğlum, buranın yerel giysisi bu.
Turistlere benziyor.
Sıcaktan korunmak için takılır.
Hani turistler çölde böyle şapka takar.
Ne? Dinari Pamuk Camii. Dinari. Dinari Hazretleri vardı, acaba bir bağlantısı var mı? Oo. Şuraya bak, bildiğiniz şey e, İşlek Cadde, Kapalı Çarşı Caddesi. Allah Allah, ne kadar şey lan bura. Yoğun. Hadi gelin. Tamam. Vay. Bu yarış atı.
Yarısı bunlar.
Bunlarla yarış yapıyorsun. Burası da tarihi yer. Şu an olgunlaşma enstitüsü diye kullanılıyor ama daha önce neydi bilmiyorum. Herhalde bir mektep gibi bir şeydi.
Baba bu tekrar etmiyor diye.
Yağmur babasıyla değil mi?
Sevgili dostlar, Kasımiye Medresesi'ne giderken ee, tarihi sokaklarda çekmek istedik.
Bak bak nasıl ineceksin.
İşte Mezopotamya, eski Mardin evleri, Kasımiye Medresesi, Zinciriye Medresesi, Tarihi Mardin evleri.
Evet sevgili dostlar. Şu an eski Mardin'in tepesindeyiz, kalenin yanında. Aşağıda görmüş olduğunuz yerde Yeni Mardin. Ee, yani diğer bir adıyla da Artuklu diye geçiyor. Artuklu. Görmüş olduğunuz gibi kalede hemen burada. Kaleye giriş yasak. E, askeri üs olmasından dolayı. Ama izin olsaydı çıkmayı isterdim. Çünkü tam manzaranın en zirvesi kale. Zannedersem güvenlikten dolayı tehlike arz eder diye. Yani daha önce terörist olaylar oluyor ya. Ondan dolayı tepeye mevzilenir de saldırı yaparlar diye herhalde. Oraya askeri üs yapmışlar. En güzel olmuş. Selamünaleyküm sevgili dostlar. Arkamda görmüş olduğunuz yer Mezopotamya. Yani eski Mardin. Gerçekten tarih kokuyor. Daha önceki gezilerimizde birkaç ilde herkes söylemişti. Mardin'e gitmediysen doğuya gitmemişsin demektir demişlerdi. Geldik, göreceğiz bakalım. Şu an sadece uzaktan görüyoruz. İnşallah bugün yarın orada tamamen dolaşacağız. Yukarıda Mardin Kalesi. Ama askeri üst yapılarından dolayı oraya giriş yasak. Merhabalar sevgili dostlar. Manzara buradan daha efsane. Görmüş olduğunuz yer Mezopotamya. Eski Mardin. Çok büyük bir alana sahip değil. Şu yukarıda kale var. Kalenin hemen altı Eski Mardin tarihi evler. İşte Zinciriye Medresesi, Kasımiye Medresesi, Şehidiye Medresesi, Camii, hepsi şu görmüş olduğunuz alanda. Hemen bu dağın arkası Yeni Mardin. Orası bir düzlükte. Ee, ama gerçekten efsane bir görüntüsü var. Tarihi efsane bir görüntüsü var. Bakalım dolaşıp göreceğiz.